Merhabalar arkadaşlar. Bu Yağmur, ben de Özgür. Ve bugün sizlerle birlikte gözlerimiz kapalı yiyecekleri tanıma challenge oynayacağız. Öncelikle Yağmur benim gözümü bağlayacak.
Bağlayalım arkadaşlar. Çok güzel şeylerim var. Özgür bilmiyor, ben evimden getirdim zaten.
Acaba neymiş ya?
Özgürcüğüm sen masada birazcık durabilir misin? Ben eşyalarımı getirmeye gidiyorum. İlkten şuradan masada düşürdüğüm boncuk küpem vardı, onları alayım. Şimdi tadabileceğiz. İlk tatma eşyamla. Arkadaşlar söyleyeyim ben ilk baş. Sen gidebilir misin bir dakikalığına? Git bir. Gitmiş gibi yap birazcık. Dur orada. Arkadaşlar fındık. Gördüğünüz gibi fındık. Kurumuş fındık inşallah biler. Gelebilirsin, gel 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 gel. Aman düşme, aman aman düşüyordum. Al bakalım.
Yeme! Fındık!
Aferin. Diğer turda elimde zaten. Sen duyamazsın zaten. Arkadaşlar marka vermeyeyim. Eti Tutku'ya da marka vereceğim. Eti Tutku inşallah bilemez. Çünkü bilmesini istemiyorum. Al bakalım.
Eti Tutku.
Ya bu kadar da olamaz. Devamını da atalım şöyle. Sen istedin bunu. Arkadaşlar ne getirdiğimi hemen sizlere söyleyeceğim. Bir dakika bekleyin.
Burada mısın?
Buradayım. Acı cips. Acı cips getirdim. Hiçbir şekilde duymuyor. Acı cips. Acı. Gerçekten acı. Videodan önce takmıştım. Çok acıydı. Bir de Özgür Hardal sevmiyor. Acılı hardallı. Çok güzel bir şey yiyebilirsin. Buraları kesmem gerek. Bayıldı. Bir dakikalığına videoyu kesmem gerek. Özgür gel gel. Düzelttim diyeceğim. Arkadaşlar Özgür düzelttim. Yeniden bağlamadım. Gördüğünüz gibi Özgür böyle iyi yani. O yüzden videomuz bu kadar olmuş olabilir. Yani görüşürüz.